Malumunuz geçtiğimiz haftalar içerisinde demin başkanımın da söylediği gibi ilçe kongrelerini gerçekleştirdik. Bu ilçe kongrelerinde zor süreçten geçen ilçe başkanlarımız sükunetle, suhuletle bu e, kongrelerini gerçekleştirdiler. Yeni seçilen arkadaşlarıma ve görev tazeleyen arkadaşlarımızın hepsine başarılar diliyorum. Yolları açık olsun. Partinin bayrağını en üst seviyeye taşıyacaklarına da inanıyorum. Bu öngörüler dairesinde değerli arkadaşlarım, Cumhuriyeti kuran aklın kurduğu, Cumhuriyeti kuran aklın kurduğu Cumhuriyet Halk Partisi'ndeyiz. Bu Cumhuriyet Halk Partisi yüz yıllık bir parti. Dolayısıyla yüz yıllık bir partinin getirdiği bir takım sorumluluklar, bir takım yükümlülükler var. Bu yıl sorumlulukların ve yükümlülüklerin farkındayım. Görevimizin ne kadar hassas olduğunun farkındayım. Onun için bu yolda yirmi üç Eylül'de yapılacak olan İl Başkanlığı Kongresi'nde İl Başkanlığı'na adayım. Melih Başkanım buradaki bir e, adaylık açıklamasında ve kongresinde şöyle bir söylemle yola çıktı. İçte barış, dışta yarış dedi. Bu içte barış derken ne demek istedi? Çok anlamlı, çok değerli, çok güzel bir söz bulmuş, güzel bir slogan bulmuş. Şimdi içeride il başkanımızın odasında bir resim var. Belki birçok arkadaşımızın dikkatini çekmiştir. iki bin yedi yılında çekilmiş bir fotoğraf. Cumhuriyet Meydanı'ndaki Atatürk büstünün orada merdivenler almamış. İnsanlar mutlu, insanlar umutlu. Bundan birkaç yıl sonra hemen arkanızda bir resim daha var. O resme baktığınızda oradakinden biraz daha az resim olmuş. Merdivenlerdeki sayımız biraz daha azalmış. Bu daha sonraki yıllara doğru geldiğimizde artık fotoğraf çektirmişiz ama buralara asacak boyutta olmamışız. Onun için parti içerisinde birlik ve beraberliği sağlamak, parti içerisinde bütünlüğü sağlamak için aday olduk. Her zaman söylenir, değişim, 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 değişim. Değişim çok sihirli bir söz. Evet, hakikaten çok sihirli bir söz. Değişim bir demokrasinin can damarıdır. Değişim demokrasiyle beslenir. Değişim demokraside yeni umutlar, yeni ışıklar demektir. Evet, bu değişimi bu önümüzdeki kongrede siz delegelerin, bütün arkadaşlarımın bu değişimi sağlayacaklarına inanıyorum. Evet, bu değişim yeterli midir? Bence bu değişim yeterli değil. Değişimle beraber dönüşüm gerekir.
Cumhuriyet Halk Partisi ideolojilerinden uzaklaşmaya başladı. Cumhuriyet Halk Partisi Atatürk'ün kurucu akılın, kurucu akılın altı oklarının hedeflerinden ayrılmaya başladı, uzaklaşmaya başladı. Biz ideolojimizle, altı okun bize verdiği bilinçle, bu ideolojik akımla Cumhuriyet Halk Partisi'ni fabrika ayarlarına geri döndürerek daha iyi bir konuma, daha iyi bir ortama getirmek için elimizden gelen çabayı sarf edeceğiz. Bunun için aday oldum. Barış için aday oldum. Birlik ve beraberlik için aday oldum. Herkesi kucaklamak için aday oldum. Ocu bucu şuncu buncu olmayacak. Ocu bucu şuncu buncu olmayacak. Herkes Cumhuriyet Halk Partisi'nde olacak. Örgütlerin üzerinde kimse olmayacak. Her şey örgütlerde olacak. Milletvekili milletvekilliğini, belediye başkanı belediye başkanlığını, il başkanı il başkanlığını yapacak. Tabii ki biliyorum. Milletvekili seçilmiş bir milletvekili belki dışarıda bir takım şaibeler dolanıyordur. Milletvekili Ali Bey'in yanında değil, şöyledir, böyledir diye. Olmayabilir. Bir tercihtir. Çalışmak istediği arkadaşı seçecektir. Buna da saygı duyarım. Ama bize bu görevi tebliğ ederseniz, biz bu göreve gelirsek ne milletvekilini ezdiririz, ne milletvekilini ezeriz. Herkesle uyum içinde, herkesi kucaklayarak çalışırız. O nedenle şimdiden söylüyorum, arkadaşımın bütün görüşlerine katılıyorum. İçte barış, dışta yarış. Bu sloganla hep birlikte devam edeceğiz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Böylesine bir pazartesi gününde kimisi mesailerini bıraktı geldi, kimisi iş yerlerini bıraktı geldi. Her zaman olduğu gibi kayıtsız, şartsız, amasız, fakatsız, hiçbir şey beklemeden yıllarca bu partiye hizmet ettiniz. Bu hizmetinizi biliyorum. Bu hizmetiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu yolda beni desteklediğinizi de biliyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum.